Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Eğer siz bir Mana Stack oynuyorsanız bu videoyu kesinlikle izleyin. Bu videoyu atlamadan izleyin. Bu videoda Mana Stack build'inin başından sonuna kadar ne yapmanız gerektiğini ufak bir özet geçeceğim. Olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım videoyu ve en baştan Act birden Act sonuna kadar, ardından da endgame'e kadar neler yapmanız gerekiyor. Buralarda çünkü bazı yanlış anlaşılmalar var. Adam Act ikide gidiyor, C I'ye geçmeye çalışıyor falan. Baya baya kötü örnekler gördüm. O yüzden de böyle bir Düzeltme videosu olabilir. Gayet güzel olur diye düşündüm. Umarım da faydalı bir video olur. Yemek yiyenler varsa afiyet olsun. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi öncelikle bu build'de birkaç şey daha ekledik. Böyle ufak şey daha ekledik. Geçen gün yayında mesela yabancının biri geldi, dedi ki böyle böyle bir şeyi deneyebilirsin dedi. Dedim deneyelim, neden olmasın. Ve denedik abi. Denedikten sonra ben bayıldım açıkçası. Ne yapıyoruz abi? Olay ne? Şu an niye dondun sen? Heh. Bir tane minion çıkarıyoruz abi burada Skeletal Cleric diye. Bu Cleric'i çıkardığımızda normalde mesela yüz kırk üç K D P S'imiz var değil mi? Buna Soul Offering bastığımızda gördüğünüz gibi iki yüz on üç K ve on iki saniye boyunca direkt D P S'imizi bayağı bir arttırıyor. Yani altmış K, yetmiş K neredeyse D P S veriyor tek başına on iki saniye boyunca. Ve bunu yapmanız için de çok basit bir işlem var. Onu hemen göstereyim, hani bu build'de yaptığımız ufak upgrade'i. Bunu leveling'de de bu arada kullanabilirsiniz. Skeletal Cleric alıyoruz. Tabi bunun için ne kadar yirmi spirit fazla olmanız lazım. Yani yüz spirit Archmage'e gidecek. yüz yirmi olsa yetiyor yani bunu yapmanız için. Peki nasıl yapıyoruz abi? yüz otuz olursa da yanına bir Clarity de ekleyebilirsiniz, on spirit daha. Şimdi Skeletal Cleric koyuyoruz buraya. Ayrıca yanına Mist Shield koyuyoruz ve Elemental Armor. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü minion sağda solda ölmesin diye abi. Çünkü bu bayağı dayanıksız. Hani map'te eğer giderken mesela yaratıklar bunu direkt kesiyor. Direkt ölmesin diye, yani biz öldüreceğiz çünkü kazıkla beraber diye. Mist Shield ve Elemental Armor koyuyoruz. Ardından bir de Soul Offering koyuyoruz. Soul Offering de bize yüzde otuz sekiz more spell damage veriyor. Bundan dolayı kullanıyoruz. Persistence koyuyoruz. Hani skill effect duration artsın diye, yani on iki saniye boyunca bu efekti alalım diye yapıyoruz. Bir de Ablation koyuyoruz. Bu da yüzde otuz efektini arttırıyor Offering'in. Bunu da kesinlikle koyuyoruz. Ve ardından yaptığımız tek bir işlem var. Map'te giderken, ritüel açarken, bosslarda arada bir on basıyorsun, on iki saniye tertemiz geliyorsun. Burada yüzde otuz sekiz more spell damage'ini alıyorsun. Bunu kesinlikle ekleyebilirsiniz bu build'inize. Şimdi geçelim bu build'de baştan sona ne yapmanız gerekiyor. Özellikle Mana Stack build'i yapacaksınız ve ilk defa yapıyorsanız kesinlikle bu videoyu kesinlikle kaçırmayın. Şimdi gelelim. Ben sizler için burada bir doküment hazırladım. Özellikle buradan Takoz'a da çok teşekkür ederim hani destekleri için. Takoz da bayağı uğraştı bunun için. Şimdi buraya giriyorsunuz videonun altındaki dokümente. Ardından Mana Stack Spark build'ine gidiyorsunuz ve ardından bilmeniz gereken her şey burada yazıyor. Bütün hepsinin ayrı ayrı mobilistikleri var. Buradan gidip itemlere bakabilirsiniz. Ayrıyeten geliyoruz, burada videoya bakabilirsiniz, kanallara bakabilirsiniz. Burada bilmeniz gereken olay şu. Eğer yeni başlayacaksanız Act bir, Act ikiyi izlemeniz gerekiyor. Ben böyle bir seri oluşturdum. Bu seriden devam etmeniz gerekiyor. Bunu oynatma listesi olarak da yaptım bu arada. Bu oynatma listesinden de bakabilirsiniz direkt Mana Stack build olarak veya buradan da bakabilirsiniz. Öncelikle ilk defa başlayacaksanız abi birinci günü izlemeniz gerekiyor. Yani birinci gün videosunu izleyin. Birinci gün videosundaki gibi yapın. Yani Act bir ile Act iki arasını, hani burada da söyledim zaten, Act bir ile Act iki arasını Birinci günde yapacaksınız hani şu aşamada. Burada kullanmanız gereken gemler, efendime söyleyeyim kullanmanız gereken itemler, itemlerde hangi modların olması gerekiyor, attribute'de neler yapmanız gerekiyor gibi gibi gibi. Ayrıca tree'de nerelere vermeniz gerekiyor. Tek tek burada abi her şey var abi bilmeniz gereken. Tree de açıldı. Yani Act birde gitmeniz gereken Act ikiye kadar yol bu. Gidip yani son halini yapmayın efendime söyleyeyim ilk başladıysanız. Veya ben param var abi diyorsanız, paranız varsa, iyi bir paranız varsa da burada ben size Empyrean'ın videosunu koydum, çiçek gibi Spark'ın Twink leveling'ini gösteriyor. Hani bu build'i yapacaksınız ve hızlı leveling yapmak istiyorsanız, hani paranız var, ikinci build olarak düşünüyorsunuz bu build'i. Heh, bununla beraber leveling yapabilirsiniz. Bu adam direkt leveling'de hani özel itemler kullanıyor. Hani bir levelde giyilebilen unique itemler. Onlarla beraber tekliye tekliye gidiyor. Siz de bununla beraber yapabilirsiniz paranız varsa. Paranız yoksa da buradaki Act bir, Act iki şeklinde ilerleyebilirsiniz. Hani burada tek tek iyi gösterdim. Bu şekilde ilerleyeceksiniz. Peki sonraki video olarak ne yapacaksınız? Diye geldim. Artık Act üçe doğru gidiyorum. O zaman ikinci gün videosunu izlemeniz lazım. Burada tek tek anlattım ben. İkinci günde neler yapmanız gerekiyor? Hangi itemleri ağırlık vermeniz gerekiyor? Veya ayrıyeten Act iki, Act üç için tek tek gemleri gösterdim. Burada itemlerde nelere bakmanız lazım? Peki tree'de nasıl devam etmeniz gerekiyor? Burada tree'de devam etme şeklinizi de gösterdim tek tek. Ayrıyeten gelelim. Act üçe geldin artık. Act dört, Act beş, Act altı yapacaksın. Heh, orada da bu kısma bakıyorsun. Bu kısım ne peki? Rehber videosu da burada. Üçüncü gün videosunu izliyorsun abi. Üçüncü gün videosunu izleyip bu şekilde yapman lazım. Bazı şeyler ekledik çünkü Wish, Shard, Arcane Tempo, Lightning Mastery gibi şeyleri ekledik. Bu şekilde ilerliyorsun. İtemlerde alman gereken modlar. Örneğin eldiveninde en önemli olması gereken şey mana, Int, Resist. Burada tree'ye tıklayıp bakabilirsin. Hani Act altıya kadar geldin, bitirdin. Endgame'e geldin. Endgame'e geldikten sonra ise hani üçüncü günde artık tier bir iki map'leri falan yapmanız gerekecek. Yaptıktan sonra abi direkt beşinci günü atlayabilirsiniz. Hani burada dördüncü günü atlayabilirsiniz isterseniz. Burada biraz daha para çok önemli ilişkisi konuşuyor. Hani tier iki maplerde, tier bir maplerde falan güzel birkaç şansınıza item düşürürseniz hani direkt beşinci güne de atlayabilirsiniz. Hani burada biraz daha paranıza göre hareket edebilirsiniz. Direkt beşinci güne atlayabilirsiniz. beşinci günü izleyeceksiniz. Hani bununla zaten tier onlara, tier on beşlere kadar çok rahat geleceksiniz. Ardından ise buna geçebilirsiniz hani endgame'e. beşinci günden endgame'e ise tier on maplerde, tier on beş maplerde o civarda geçebilirsiniz. Hani o, ondan sonra hani tier on beşlerde falan biraz daha gelişmiş versiyonu diyebilirim hani size. Tier on beş maplere geldiğinizde artık paranız da var. Tier on beş maplerdesiniz. Ondan sonra buraya atlayacaksınız. Endgame hali oluyor. Burada da zaten gösterdim. Direkt rehber videosu var. Bütün gemleri buraya koydum. Ayrıca itemlerde bulman gereken şeyleri gösterdim. Everlasting Gaze kullanıyoruz burada. Burası çok önemli. Sonra Mobilistic Pasif Tree'de neler yapman gerekiyor? Burada bakabilirsin. Önemli notları da okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Özellikle burada bazı değindiğim bazı hususlar var. Bunlar çok çok önemli. Hani sıralama bu şekilde olacak. Sıralama çok önemli. Hani buradan diyelim ki örneğin mesela ben dördüncü güne geçtim ya.
Üçüncü gün bir, ikinci gün, birinci gün sanki yok oldu. Tuvalete gitti. O zaman dördüncü güne direkt yapalım. Öyle bir şey yok. Bunlar bir sıralama bir şekilde ilerleyecek. Progress halinde ilerleyecek. Örneğin mesela ben bunu yaptım. Ardından bunu yaptım. O zaman bu çöp mü oldu? Hayır abi, niye çöp olsun? Bu şekilde ilerlemen lazım. Peki en son hali efsane oldu dedin. Hani buna ne zaman geçeceğiz? Buna ne zaman geçeceksin? Endgame'de seksen levele kadar kasacaksın. Yani seksen beş hatta doksan o civara kadar kasacaksın. seksen beş en ideali. seksen beş level olduğunda ve paran da olduğunda endgame ötesine geçebilirsin. Beltini alabiliyor musun? Ringlerini yapabiliyor musun? Craftlarını da zaten gösterdim hani videoda. Wand'ında artı dört var mı? O zaman geçebilirsin endgame ötesine. Aksi takdirde geçmeni önermem. Hani tutup endgame'de devam ediyorsun. Tier on beş maplere kadar endgame haliyle tier on beş mapleri yok ediyorsun. Endgame halinde tek sıkıntı Arbiter boss'unda zorlanıyorduk. Yani doksan levelim Arbiter boss'unda zorlanıyorum. O zaman geçiyorsun buraya. Sakın buraya gidip hani Act birde Act ikide geçmeye çalışma. Act ikide gidip bu tree'yi yapmaya çalışan insanlar var. Bu yüzden de hani burayı endgame'e geldin, seksen beş doksan level oldun, tier on beş mapleri yapıyorsun. O zaman geçebilirsin abi. O zamana kadar endgame'de devam edeceksin bu halinde. Hani build aslında değişmiyor. Build gelişiyor. İnsanlar ise build'in komple değiştiğini falan sanıyor. Bu konuda bir açıklık getirmek istedim. Ardından neyse doksan level oldun. İtemlerin de var. Paran da var. Paranla o itemleri aldın. doksan levelde oldun. Ardından artık endgame ötesi build'ine geçebilirsin. Endgame ötesi tam senin için. Burada trait'leri de var. Trait'leri düzenleyemedim endgame ötesinin trait'lerini. Çünkü trait sitesi habire çöküp duruyor. Onu yapamadık ama onu ekleyeceğiz, merak etmeyin. Endgame ötesinin de trade linklerini eklediğimizde buradan direkt alabilirsiniz. Hani burada mid game'de almanız gereken itemler. Burada ise endgame'de almanız gereken itemler. Ayrı ayrı trade linkleri gösterdim yani size progress için yani. Bu şekilde ilerlerseniz hiçbir sorununuz, probleminiz kalmayacak. Özellikle en sık sorulan soru yirmi soruyu da izlemenizi öneririm. Orada da yeni başlayan oyunculara çok önemli bilgiler veriyorum. Ya tabii bitti, yapamadın. Problem yaşayabilirsin, sorun yaşayabilirsin. Bu gayet normal. Bu tarz bir durum olduğunda da yapman gereken olay şu. Buraya geliyorsun Discord'umuza. Discord'umuza geldikten sonra videonun altındaki linkten gelebilirsin. Soru cevap kanalımız var. Soru cevap kanalına gir. Burada problemini sorabilirsin. Burada olabildiğince çok fazla kişi yazıyor. Bak bir günde yani bir saatte bile kaç kişi yazmış. Bak burada problemini sorabilirsin. Biz elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hani gel buraya yaz abi problemini. Ya bu build'im D P S'i azdı. D P S'i azdı. Yazamadım. Hani bu build'in itemlerinin fotoğrafını at. Örneğin mesela geldik buraya. Aero mesela çok güzel yapmış. Yardım eder misiniz? Mana regenim düşük. Tek tek tree'sinin resmini atmış hani. İtemlerinin resmini de atabilirsin. Hani şu anlık resimlerle idare ediyoruz. Bu şekilde abi sorunu sorabilirsin. Biz de Aero'ya yardım et burada elimizden geldiğince. Sen de bu şekilde bir problem yaşarsan ki illa yaşayacaksın, yeni oyuncusun. Burada gelip problemine derman bulabilirsin. Haberin olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buradaki yanlış anlaşılmaları gidermek için böyle bir video şarttı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.